İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı %28,13'e düştü. Su seviyesi 9,37'ye gerileyen Alibey Barajı'ndaki kuraklık havadan görüntülendi. Sıcak yaz aylarının ardından kurak bir sonbahar geçiren İstanbul'da barajlardaki doluluk oranı her geçen gün düşüyor. Mega kentteki barajlarda doluluk oranı İSKİ verilerine göre %28,13'e geriledi. İstanbul'un en önemli kaynaklarından olan Alibey Barajı'ndaki su seviyesi de düşmeye devam ediyor. Son 10 yılın en düşük su seviyelerini gören barajdaki doluluk oranı %9,37 oldu. Alibey Barajı içerisinde bulunan Kurt Kemeri ve çevresindeki suların çekilmesi sonrası baraja atılan araç lastikleri gün yüzüne çıktı. Barajdaki bazı alanların ise yeşerdiği görüldü. Son verilere göre İstanbul'daki barajlarda doluluk oranı şöyle: Ömerli %28,55, Darlık %29,52, Elmalı %58,07, Terkos %33,93, Alibey %9,37, Büyükçekmece %28,42, Sazlıdere %36,82, Istrancalar %29,42, Kazandere %8,51, Pabuçdere %5,69.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.